Forex piyasalarında para kazanmış. Beni çok cezbediyor. Hakikaten forex piyasalarında sağlıklı para kazanmak mümkün mü? Bununla ilgili tweetler de geliyor. Birazdan size soracağım ama mesela bir tane izleyicimiz diyor ki kendisi forex piyasalarında işlem yapıyor mu? Yapıyorsa da eğer kazanıyor mu diye soruyor sizin için. Önce bir merakı giderelim. Yapıyor musunuz işlem?
Şu an itibariyle yapmıyorum. Artı ben 20 yıllık profesyonel yöneticilik hayatımda asla yapmadım. Çünkü etik değil aynı zamanda.
Doğru.
Yani ben bankanın işte belli miktardaki portföylerini yöneten bir kişi olarak aynı zamanda şahsi portföyümü döviz piyasalarında değerlendirmem yakışık almazdı. Etik olarak da ve aslında da yapmamam gereken bir konu aynı zamanda. Ama piyasaların her zaman içindeyim. Her zaman takip ettiğim piyasalardır. Özellikle forex piyasalarını çok seviyorum. Yani trade etmediğim bir enstrüman kalmadı bu kadar zaman içerisinde. Ama en çok forex piyasalarını çok sevdiğim için zaten kitabı da onun üstüne bir ağırlıklı olarak yazmış oldum.
Peki o zaman soralım. Sağlıklı para kazanmak mümkün mü Ahmet Bey?
Mümkün fakat bu bir maraton. Yani 20 yıllık geçmişimde en fazla şunu gördüm. Türk bireysel yatırımcılar çok bir an evvel aceleci bir şekilde para kazanmak istiyorlar ve sabırsızca hareket ediyorlar. Bir günde, iki günde, üç günde, beş günde çok kısa zamanda büyük paralar kazanmayı hedefliyorlar ve büyük risklere giriyorlar. Dolayısıyla bu bir maraton. Yani bir günde, iki günde, üç günde kazanılacak para aynı günde, dördüncü, beşinci günde de aynı şekilde kaybedebilir. Dolayısıyla bu disiplini, bu metodolojiyi bozarsanız eğer para kaybetmeye maalesef yükümlüsünüz.
Hı hı.
Fakat bunu bir sistematik olarak düzenli bir şekilde disipline sadık kalarak yaparsanız orta ve uzun vadede para kazanabilirsiniz.
Şimdi ben kitabınızı okudum. Tabii çok fazla aslında etken var. Yani bunu düzenli yapacaksınız ama bir taraftan da bilgi akışını çok sıkı bir şekilde devam ettirmeniz gerekiyor. Dünyada ne olup ne bittiğinden haberdar olacaksınız. Sadece ekonomi diye bakmayacaksınız. Bütün siyasi gelişmeler aslında satır aralarını çok iyi yorumlamanız gerekiyor, etkileyebilir. Başka nelere dikkat etmek gerekiyor?
Şimdi dediğiniz gibi bir paket program. Yani hem bu işin temel analizini yapmak durumunda bireysel yatırımcı, hem de teknik analizini yapmak durumunda. Haberleri çok iyi takip etmek zorunda. Merkez Bankası başkanlarının, politikacıların yaptığı açıklamaları anında takip etmek zorunda. Ve eğer gerçekten bu işe kendini adayan bir yatırımcıysa sabahtan akşama kadar ekranın başında vakit geçirmek zorunda. Bunu ben kitabımda çok detaylı bir şekilde anlattım. Bu bir paket programdır. Her bir etkenden bir şekilde yararlanmak zorunda bireysel yatırımcı. Öteki türlü bir bacağı eksik kalırsa sağlıklı bir şekilde para kazanma yolları sıkıntıya düşmüş olur.